Bayraktar TB2 SİHA'ları Karabağ Zaferi'nde büyük rol oynadı. Bu başarıya imza atan Baykar Savunma'nın Genel Müdürü Haluk Bayraktar, Karabağ Nişanı ile ödüllendirildi. Türkiye'nin geliştirdiği teknolojilerin bu zaferde etkin bir rol oynaması bizim için büyük bir gurur diyen Bayraktar, Azerbaycan'a destek vermeyi sürdüreceklerini söyledi.
Dağlık Karabağ'daki 28 yıllık Ermenistan işgali Azerbaycan ordusu tarafından sona erdirildi. Bu süreçte Bayraktar TB2 SİHA'ları önemli rol oynadı. Bu başarı Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev tarafından ödüllendirildi. Baykar Savunma Genel Müdürü Haluk Bayraktar'a Karabağ Nişanı takdim edildi.
30 yıl sonra özgürlüğüne kavuşmuş olan bir Şuşa'da orayı dünya gözüyle görmek gerçekten bizler için büyük bir gurur oldu. İkinci Karabağ Savaşı Azerbaycan ordusunun taktik ve stratejik anlamda çok büyük dünya çapında bir başarısıyla, bir zaferle sonuçlandı. Bunun da bir parçası olmak bizler için gurur verici.
Haluk Bayraktar TRT Haber'e konuştu. Azerbaycan'ın zaferine katkı sağlamaktan mutluluk duyduklarını söyledi. SİHA'ların oynadığı role dikkat çeken Bayraktar, savaş teknolojilerinde büyük değişim yaşandığını vurguladı.
Oyun değiştirici rolü artık tüm dünya sahip olduğunuz tank, tüfek, top sayısı değil, teknolojiye ne kadar hakim olduğunuz ve bunu ne kadar sahada etkin olarak kullanıldığını tartışıyor.
Bayraktar, Azerbaycan halkına da teşekkür etti. Her zaman desteğe hazır olduklarını vurguladı.
Bizler de artık en geliştirdiğimiz en yeni teknolojilerle Azerbaycan'a, halkına destek vermeye devam edeceğiz. Bu vesileyle bizleri de Karabağ Nişanı'na layık gören Sayın Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'e ve bu süreç boyunca birlikte çalıştığımız buradaki tüm yetkililere ve tüm Azerbaycan halkına da sevgi ve saygılarımızı iletiyorum.
Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev daha önce de Baykar Teknik Müdürü Selçuk Bayraktar'ı Karabağ Nişanı ile ödüllendirmişti.